Yapay zeka çağında vazgeçilmez olmak için beyaz yakalar, gençler, bireyler hangi yetenekleri benimsemeliler, hangilerini geliştirmeye odaklanmalılar?
Çok net farkındalık. Yani bir farkındalık meselesini çözmek lazım. Ben neyim, koşullarım ne ve ne yapmak istiyorum, neye merakım var, neyi çözmek istiyorum, neyi dert ediyorum? Çünkü iş dediğimiz şey aslında çözmek istediğimiz dert. Kendimize adayacağımız yer neresi? Yani etrafla ve ezberlerle, şablonlarla, jenerik şeylerle ilgilenmeyi bırakıp ya ben hakikaten ne yapmak istiyorum, ne olacak onun farkına varıp, farkına vardıktan sonra peki ne yap, nereye doğru gidilecekse, ne yapmak istiyorumun cevabı neyse, yani bu vizyon meselesi var ya, e peki ben nereye varmak istiyorum, hangi zamanda, e, ve orası için neler yapmalıyım? Yani bu da ne oluyor? Vizyonunu koyuyor, misyonunu, neler yapması gerektiğini sıralıyor. Bunları ne zaman nasıl yapacağını stratejik bir plana oturtuyor ve çalışıyor, yapıyor. Yani her zaman, e, bu silsile çalışıyor aslında hayatta. Öyle o, onlarda bir değişiklik yok. Kadim bilgiler de bize bunu böyle söylüyor. E, bu temel prensipler her zaman geçerli. Yani ne yaptığını bilmek ve çalışmak.